Ne zaman kendimi kötü hissetsem sana gelmek istiyorum be annem. Beni hayata bağlayan, üzülünce anlayan, dinleyince ağlayan bir sendin. Bir sendin be aksaçlı annem. Bir sendin be aksaçlı annem. Hani var ya bir şarkı, ben yoruldum hayat. Ben de o şarkı misali çok yoruldum be annem. Hani, hani bir çocuk emekleye emekleye yürür, yavaş yavaş büyür. Hayat olmuş zehir zembelek, yürümeden koşuyor sanki ömür. Yalan dünyanın dikenli yollarında değil koşmak, ben yürüyemiyorum, ben yürüyemiyorum, ben yoruldum be aksaçlı annem. Ben yoruldum be aksaçlı annem. Şubat soğukları bana hiç gelirdi senin sıcaklığının yanında. Bugün, bugün dışarıda yağmur yağsa ben evde donuyorum. Donuyorum be aksaçlı annem. Çatır çatır gürledikçe gök, ah be annem, hala ördüğün kundağa sarılıyorum bak. Gözyaşlarımı onda biriktiriyor, onda kurutuyorum be aksaçlı annem. Onda kurutuyorum be aksaçlı annem. Anneler günü bugün. Buruk geçiyor bu özel günüm. Yokluğuna alışamadım, içim acıyor. Yıllar önce ördüğün renkli kundak tek tesellim. İçim yanıyor, içim yanıyor be aksaçlı annem. O gün sen beni sarardın, bugün, bugün ördüğün renkli kundağa ben sarılıyorum be annem. Gözyaşlarımı ona siliyor, onda biriktiriyorum. Yıllardır aradığım teselliyi o kundakta buluyorum. O kundakta buluyorum be aksaçlı annem. O kundakta buluyorum be aksaçlı annem. Bırakmam sözüne inandığım tek kişiydin annem. Ben seni özledim. Düşündükçe seni, bana eşlik eden babamın yaşlı gözlerini izledim. Hasretinle yandı gönlüm. Hasretine dayanamıyorum. Hasretine dayanamıyorum be aksaçlı annem. Hasretine dayanamıyorum be aksaçlı annem.
Hasretinden yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Hasretinden yandı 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 söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Aramızda karlı dağlar, hasretin bağrımı dağlar. Başa geldi olmaz işler, yokluğundan öldü gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, yokluğundan öldü gönlüm. Gelecektin gelmez oldun, halimi hiç sormaz oldun. Gelecektin gelmez oldun, halimi hiç sormaz oldun. Yaralarımı sarmaz oldun, yokluğundan öldü gönlüm. Aramıza karlı dağlar, hasretin bağrımı dağlar. Başa geldi olmaz işler, yokluğundan öldü gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, yokluğundan öldü gönlüm. Aramızda karlı dağlar, hasretin bağrımı dağlar. Başa geldi olmaz işler, yokluğundan.
öldü gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, yokluğundan öldü gönlüm. Yokluğundan öldü gönlüm.